Belediye başkanımız, adaylarımız, İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarımız, muhtarlarımız, Çardaklılar, Umurbeyliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün gece geç saatlerde Çanakkale'mize geldik. Cuma namazımızı Gelibolu'da kıldık. Epeyden beri gidememiştik. Orada çıkışta vatandaşlarımızın yoğun bir katılımıyla bir miting ortamında açıklamalarımızı yaptık, toplantımızı yaptık. Türkiye'mizin, seçimlerin gündemini değerlendirdik. Bugün de geçen haftadan verdiğimiz söz gereği Hüseyin Başkanımıza parti binasında arkadaşlar buluşacağız demiştik. O yüzden buradayız. Buradan Çanakkale'ye inşallah geçeceğiz. Yarın Biga'da bir programımız olacak. Sonra tekrar döneceğiz. Bu hafta biliyorsunuz depremin yıl dönümü. Dolayısıyla haftaya bakanımız bugün bilgi verdi. Tüm illerde, deprem illerinde yeni yapılan binaların teslim programları olacak. Yarın Cumhurbaşkanımız Hatay'da olacak. Sonra Antep, Maraş devam edecek. Bizler de inşallah Salı günü sabah dört on yedide depremin yıl dönümünün olduğu saatte ayakta Maraş'ta o anı karşılayacağız. Saraylarla beraber şehit verdiğimiz binlerce insanımızı anma imkanımız olacak. Ve oradaki inşa sürecinde takipçi olduğumuzu tekrar söylemek ihtiyacı hissedeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün sadece bir parti ziyareti yapmıyoruz. Bugün sadece bir teşkilat toplantısı ziyareti yapmıyoruz. Biz Cumhur İttifakımızın ne demek olduğunu bilen, on beş Temmuz sonrası devletin ayağa kalkmasında, yapılanmasında nasıl bir vizyonla, beraberlikle adım attığını bilen insanlarız. Bugün bir parti ziyaretinden öte bir ilkeler birliğinin ziyaretini yapıyoruz. Bir dava anlayışının beraberliğinin toplantısını yapıyoruz. Türkiye'nin kaderinde nasıl bir rol oynadığını bu yapının bilen bilir. Bu yapı beraber olmasaydı, bu yapının iki kıymetli lideri Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli omuz omuza büyük bir yükün altına girmeselerdi, bugün P K K'nın Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de çok büyük olduğunu iddia eden devletlerin desteğiyle bir terör koridoru kuracağını hepimiz biliyoruz. Söylediğim şey bir ihtimal, bir yaklaşım falan değil. Para verdiler, araç verdiler, tank top verdiler ve daha ötesi harita çizdiler. Büyük büyük ülkeler uluslararası toplantılarda o bölgede devletçik kurmaya çalıştı. Ama Türkiye'nin güçlü siyasi iradesi, çok büyük askeri tecrübesi o bölgede bırakın devlet kurmayı, tam aksine daha küçük yapıdaki örgütlerin terör faaliyetlerinin nasıl yerle bir edildiğini tüm dünyaya gösterdi.
Altını çiziyorum. İhtimalleri konuşmuyoruz. Orada olan planı Türkiye'nin güçlü yapısı, Cumhur İttifakı'nın güçlü iddiası nasıl yerle bir ettiğini söylüyoruz. O yüzden bugünkü ziyaretimizi ben sadece bir partiye, bir teşkilata değil, bir ilkeler bütünlüğüne atıfla söylemek istiyorum. Bu yapının çok uzun yıllar devam etmesi lazım. Bu yapının bu ülkenin geleceğinde çok daha etkili söz sahibi olması lazım. İnsanız, hatamız olur, eksiğimiz olur, iletişim sorunlarımız olabilir. Ama ne yapıp ne edip Lapseki başta tüm Türkiye'de iletişimin daha iyi olduğu, karşılıklı anlayışın daha iyi olduğu, beraber yol yürümenin bereketini umarak yol yürümek lazım. Bunu Çanakkale çok iyi gösterdi. Lapseki bunu harika gösterdi. Belediye başkanımız, yardımcıları karşılıklı bir ittifakla beraber muazzam bir dönem geçirildi. İnşallah yeni dönemde çok daha iyi başarılara hep beraber imza atacağız. Atatürk'ün Anafartalar destanında, Bigalı Mehmet Çavuş'un kendi kahramanlığında, Ezneli Yahya Çavuş'un savaştaki destanında, hatırlayın, sadece bir klasik savaş değildi. Onlar da bir ilkeler birliğinin iddiasını ortaya koydular. Nasıl bir cumhuriyet olacağını, nasıl bir ülke olacağını hayal ettiler. Anlık bir savaştan, anlık bir kavgadan yola çıkarak kahraman olmadılar. Bir iddiası vardı, rüyası vardı o insanların ve onun sonucunda bu yüz yıl cumhuriyetimizi beraber inşa ettik. Bu yapının o yüzden bir ittifak olmadığını, çok daha öte bir yapı olduğunu ifade etmek istiyorum. Yoksa hatırlayın, başka başka ittifaklar sadece vekil sayısından, belediye sayısından, imkan olan imkanların paylaşılması iddiasından başka hiçbir talebi olmayanların, hiçbir rüyası olmayanların nasıl dağıldığını, yerle bir olduğunu herkes gördü. O yüzden söylüyorum, bu ittifakı başka ittifaklar gibi anlamak, değerlendirmek asla mümkün değil. Bizim ittifakımızı sarsan, dağıtan bir anlayış oldu mu? Oyumuz artsın insin başka bir şey. Vekilimiz artar, azalır başka bir şey. Ama bu yapı bir ilkeler birliği adıyla bir araya geldi ve güçlü yapısıyla beraber Türkiye'deki oyunları, sınırımızdaki oyunları bozmayı başardı. Diğer arkadaşlarımız ne yaptı? Sadece vekil sayısından, sadece oy hesabından öteye bir şey yapmadılar ve geldikleri yer çok farklı, çok ibretik bir hale geldi. Değerli arkadaşlar, Çanakkale'mizde on yıl yakın vekillik yaptık. Bu süre içerisinde tüm partilerimizde AK Parti, M H P başta olmak üzere görüştük, konuştuk. İyi bir hatıramız olduğunu düşünüyorum. Lapseki'mizde, Çanakkale'mizde altyapısı, üst yapısı, yolları, okulları, köprüleri, tünelleri büyük işler yaptık. Doğalgaz gelmeyen yer kalmasın diye ısrarla takip ettik ve çok büyük mesafe aldık. Lapseki'mizin nüfusu on bin, doğalgaz mı gelir dediler. Hamdolsun geldi. Daha ötesi beldelere gelemez dediler. Çardağ geldi.
Gümüşçay'a geldi. Aynı şekilde Karabiga'ya geldi. Bugün müjdesini verdik. İnşallah takip edeceğiz vekilimizle beraber. Yeni dönemde Yenice'nin çok kıymetli bir beldesi Kalkım'da süreci başlattık. Orada da doğalgaz faaliyetleri başlayacak. Meclis kararını aldık. Buradaki şirket aynı şekilde E P D K yazacak. Takibini yapacağız. Oradaki genişleme kararıyla beraber Kalkım'da inşallah çok gecikmeden doğalgaza kavuşması sağlayacağız. Yine yetmez dedik. Terzialan beldemiz var. Çan'ın Terzialan beldesi. O beldede de aynı çalışmaları yaptık. Onlar da şimdi bu hafta meclis kararını alacaklar. O kararla beraber E P D K'da süreci takip edeceğiz. Ve inşallah Çan Terzialan beldemizin de doğalgazını hayata geçireceğiz. Yani hem M H P ile AK Parti'nin ortaya koymuş olduğu güçlü siyasi beraberlik, hem hizmet etme iddiamızla beraber bölgemizde hamdolsun güzel işler yaptık. Ve daha iyisini yapmaya çalışacağız. Bakın biz hem Hüseyin Bey'e hem Adem'e abi diye hitap ederiz. Abimiz bu adamlar bizim. Aynı yerde büyüdük. Ortak işlerde, ortak ortamlarda aynı sudan içerek, aynı havadan soluyarak hayatımızı geçirdik. Fikirler farklı bile olsa zaman zaman ortak paydada buluşmayı başardık hamdolsun. Çanakkale'de olmak, doğmak bir kıymet dedik, bir özellik dedik. Buna ilişkin de çok büyük mesai harcadık. Geçen hafta gördünüz. Bülent Turan görevden alındı. Kim diyor? Çanakkale'ler söylüyor. Yakışır mı? Alınalım görevden. Biz görevle makamla adam olmadık ya. Ben Bülent Turan'ım. Demirci Saadet'in oğluyum. Demirci bir adam oğluyum. Allah bize vekillik, bakanlık, grup başkanlık nasip etti. Daha ne olacağız yani? Alsınlar. Ama alınmadığını görüp de mahcup olmadılar mı? Kimin yaptığını biliyorum. Haberlerin takibini yaptığını kim olduğunu biliyorum. Yakışır mı? Hani Çanakkale'den çok farklı partilerin insanlar da olsa büyüsün, Çanakkale'li olsun, sahip çıksın demiyor muyduk? E Çanakkale bir adam görevden alınca mutlu mu olacağız? Bu ayıp değil mi? Üzücü değil mi? O yüzden ibretle izliyoruz ki insanın nefsi kadar tehlikeli bir şey yok. Oysa biz üst değerlerle beraber siyaset yapmayı, beraber iş yapmayı çok önemli bulduk. Bakınız Türkiye'de adeta bir güvenlik adasında yaşıyoruz. Bakın kuzeyimizde Rusya-Ukrayna krizinde bir savaş var orada. İn aşağıya güneyimizde Suriye, Irak adeta devlet otoritesi kalmadı. Bu kadar çalkantılı bölgede, riskli bölgede Türkiye hala bir güvenlik adası. Hala en kuvvetli yatırımları yapan, işleri üreten çok kıymetli bir ülke. Kafanızı kaldırın biraz da. Savaşın, kargaşanın olmadığı yer yok neredeyse. Ama biz bu dünyadaki atmosfere rağmen, Avrupa ülkelerin Orta Doğu'daki hesaplarına rağmen bölgede büyümeye, istikrar adası olmaya devam ediyoruz. Bunu kaybetmemek zorundayız. Son bir haftaya bakın. Bir kilisede vatandaşımız öldürüldü.
Gelin Diyarbakır'da kendi haline bir adamcağız vurularak öldürüldü. Her gün böyle şeyler yaşıyoruz. Bunlar rastgele mi yapıldığını düşünüyorsunuz? Bunların bir arkası önü olmadığını düşünüyorsunuz. Ama bir şey söylemek istiyorum. Bu ittifak tam bunun yerini söylemek için. Bu ülke Maraş'ı yaşadı, Çorum yaşadı, darbeleri yaşadı, on beş Temmuz yaşadı. Fakat kendi irfanıyla, izanıyla bunları aşmaya başardı. Kim ne yaparsa yapsın. Devletimiz de, milletimiz de, siyasetimiz de artık bu tarz yanlışlara izin vermeyecek. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine kim kastediyorsa onun altında kalacak. Bütün partilerin bu konuda teröre karşı net durması lazım. Bütün yapıların, bütün siyaset anlayışının teröre karşı çok dik durması lazım. Her türlü siyasi fikir ayrılığı olur. Baş tacı. Ama ülkenin birliği, bayrağımızın dirliği, ülkemizin ayağa kalkması mücadelesinde, terörle ilgili mücadelemizde asla yanlış anlaşılacak, asla farklı değerlendirecek bir adım atılmaması lazım. Bir adam bu milletin meclisinde her türlü terör cümlesi kullanarak vekil olamaz, olmamalı. Bir adam her türlü terör desteğiyle beraber bir partinin eş başkanı olmamalı. Bir başka adam da onun yaptığı yanlışlara ne var bunda canım, bu demokrasinin gereği dememeli. Demokrasi terör seviciliği olamaz. Demokrasi teröre destek olamaz. Fikir ayrılığı başka bir şey. Tüzüklerin yarışması başka bir şey. Bayraklarımızın, parti bayraklarımızın başka olması bambaşka bir şey. Ama teröre karşı mücadelemizde, Türkiye'nin dış politikasında, beraberliğinde mutlaka dik durmak zorundayız. O yüzden Türkiye'deki bu siyasi atmosferi, serencamı ibretle izliyoruz. Ama hamdolsun çok dik durarak yolumuza devam ediyoruz. Özetle o anlattığım siyasi çalışmalar içerisinde zaman zaman farklı yapılar olsa da, çalkantı olsa da bu ülkenin beraberliği en büyük nimetimiz. Bakınız, seçimlere kaldı şurada birkaç ay. otuz beş tane siyasi parti katılıyor seçime. Çok büyük sayı değil mi? otuz beş siyasi parti çok büyük. Fakat o bile şunu gösteriyor. Kim ne diyorsa desin. Kim hangi görüşte olursa olsun seçime katılabiliyor. Her türlü faaliyeti yapabiliyor. Ama ne olur tüm partiler, tüm insanımız terörle ilgili yumuşak davranan, terörle ilgili hatalı sözü olan kim varsa lütfen gereğini yapsın. Bu milletin vicdanında yaradır. Mecliste terör faaliyetinin olması. Bu milletin vicdanında yaradır. Mecliste her türlü bölücü söylemin kürsüden söylenmesi. Bunun adı kürsü özgürlüğü, dokunulmazlık falan değildir.
O yüzden Çanakkale'de ne konuşulabiliyorsa mecliste konuşulması lazım. Mecliste ne konuşulabiliyorsa Çanakkale'de onun konuşulabilmesi lazım. Hadi gel bakalım Çanakkale'de söyle bakalım Kürdistan diye konuşma yap bakalım yapabiliyor musun? Hadi gel bakalım Sayın Öcalan diyebiliyor musun Çanakkale'de? O yüzden herkes haddini bilsin. Herkes durduğu yeri bilsin. Biz siyasi faaliyetle ilgili herkesin önünü açmakta hazırız. Ama terörle ilgili duruşunda yanlış olmaması da en büyük beklentimiz. O yüzden istirham ediyorum. Bu yapının kıymetini bilin. Bu beraberliğin değerini bilin. Türkiye'nin güvenlik adası olarak bölgesine örnek olmasında en büyük sebebinin bu güçlü siyasi irade ve herkesin kendi fikrini ifade etme imkanı olması olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çanakkale'mize de, Lapseki'mize de yeni dönemde rüyalarımız var, hayallerimiz var. Köprünün devamı gibi, bazı yatırımlar olması gibi. Otel projesi var belediyemizin. Yat limanı projesi var. Doğalgazın gelmeyen mahalleleri varsa onların eklenmesi projesi var. Okullarımız, hastanelerimiz daha büyütülmesi iddiamız var. Emniyet binamızın ihalesini yaptık. İnşallah başlıyoruz yakında inşaatına. En fazla bir buçuk yıla bitireceğiz. Gençlik merkezimiz yoluna girdi. Millet kütüphanesi yoluna girdi. Anaokulumuz, kreşimiz yoluna girdi gibi ne sorunumuz varsa hepsini biliyoruz. Beraber takip yapacağız. Sonuç olarak da bu milletin evlatları olarak daha iyi günleri şu yakışıklı gençlere, delikanlılara hazırlayacağız. Hepinize saygı selamlıyorum. Tekrar teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.